Arasındaki benzerliği hemen fark ettiniz. Yaşları, öldürülüş biçimleri, kullanılan silah tipi, giysilerin çıkartıldıktan sonra suya atılmış olması katilin aynı kişi olduğunu hemen akla getiriyor. Tabii hayatlarını seks işçiliğiyle kazanmaları da. Bir diğer ortak özellikleri hepsinin daha önce fuhuş, hırsızlık, trafiği engelleme ya da kamusal alanda sarhoşluk gibi nedenlerle tutuklanmış ve parmak izlerinin alınmış olması. Seks işçileri dünya genelindeki seri katillerin öncelikli kurbanıdır. Kolay bir hedef olmaları, kayıp olduklarının geç farkına varılması gibi nedenlere ek olarak sosyal ve dini ön yargılar yüzünden katledilirler. Örneğin 2002'de idam edilen evli, 3 çocuklu Meşhetli seri katil Said Hanai'nin 19 seks işçisini başörtüleriyle boğmasındaki amacı dünyayı günahkarlardan temizlemekti.